Aklında Bulunsun serisinde kombinasyondayız arkadaşlar. Birçoğunuzun bildiği formül. N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in n'lisi iki üzeri n eşittir. Bunların toplamı. Aradaki terimler de var tabii ki. Bakın alt kümelerde bunu sıklıkla kullanıyoruz. Bir kümenin sıfır elemanlı alt kümeleri, bir elemanlı alt kümeleri, n elemanlı alt kümeleri. Tüm alt kümelerini vermeyecek midir? O da iki üzeri n'dir. Bu bir. İkincisi, şu özellikten gelen bir özellik daha var. Şayet n sayısı tek ise n'in sıfırlısı, n'in ikilisi, nokta nokta n'in n eksi birlisi iki üzeri n eksi bir eşit. Ne mi demek istiyorum? Mesela yedinin sıfırlısı, yedinin ikilisi, nokta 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 yedinin altılısı. Normalde iki üzeri yediye eşit oluyordu ya, iki üzeri altıya eşit olacaktır. Neden? Arada dikkat ederseniz yedinin birlisi eksik değil mi Raşit Hocam?
Evet.
yedinin birlisi. Arada dikkat ederseniz yedinin üçlüsü eşit. Var eksik.
Eksik.
yedinin beşlisi ve yedinin yedilisi.
Beşlisi.
Dikkat edersen yedinin birlisi yedinin altılısına eşit. yedinin üçlüsü yedinin dörtlüsüne eşit. yedinin beşlisi yedinin ikilisine, yedinin yedilisi de yedinin sıfırlısına eşit.
İkilisine eşit.
Dolayısıyla bunlar da bunlar da iki üzeri altıya eşittir. Buna dikkat edin, kendiniz irdeleyin, bulabilirsiniz. Bir diğeri bence çoğunuzun bildiği bir özellik. N'in R'lisi N'in K'lısına eşitse şayet iki durum söz konusudur. Ya R ile K birbirine eşittir ya da R ile K'nın toplamı aha da şu tepedeki sayıyı veriyordur. Şu özelliği özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Zor bir özelliktir.